altmış yaşındaki kadınlar bu maskeyi uyguladıklarında otuz yaşındaki gibi görünüyorlar. Bu maske tamamen kırışıklıkları, ağız kenarındaki ifade çizgilerini ve boyundaki tüm kırışıklıkları ortadan kaldırıyor. Maskenin temel bileşeni bal olacak. iki yemek kaşığı bal ile başlayalım. Bal, cildinizi nemlendirir, yatıştırır ve korur. Sonra bir yemek kaşığı kahve ekleyin. Kahve sadece sabah enerjisi için değil, aynı zamanda cildinizi temizleyen ve gençleştiren bir mucizedir. Son olarak bir yemek kaşığı zerdeçal ekleyin. Zerdeçal, güçlü bir antioksidan olan kürkmanı içerir. Bu, serbest radikallerle savaşır, oksidatif stresi önler ve yaşlanma sürecini yavaşlatır. Bu sihirli malzemeleri iyice karıştırın, maskeyi yüzünüze uygulayın. on dakika bekleyin, ardından maskeyi yıkayarak gençleşmiş cildinizi ortaya çıkarın. Zamanı geri çevirmeye hazır mısınız? Sonuçları yoruma yazın.
Faydalı bulduysanız videoyu beğenin ve sevdiklerinizle paylaşın lütfen.